Kızılelma Selçuk Bayraktar Baykar Makina tarafından geliştirilmiştir. Bu proje Türkiye için çok büyük önem arz etmektedir. Stratejik olsun, diplomatik açıdan olsun yüksek öneme sahiptir. Yerli ve milli bir jet tipi insansız savaş uçağı olan Bayraktar Kızılelma, havacılık ve savunma sanayinde bizi üst sıraya taşımakta, T C G Anadolu gibi gemilere iniş kalkış yapabilmektedir. Denizüstü güç projelerine katkı sağlar ve ihracat ile teknolojik işbirlikleri için kapı açar. Bu rol hem yetenek, taarruz, seyrüsefer, otonomi hem de stratejik caydırıcılık açısından önem taşır. Baykar duyurularına göre Kızılelma'nın test uçuşlarında sekizinci test uçuşunda altı yüz otuz kilometre bölü saniye hız rapor edilmiştir. Ayrıca ticari teknik haber kaynaklarında ve Baykar içeriklerinde Kızılelma'nın maksimum hız potansiyeli Mach sıfır nokta dokuz, yaklaşık bin yüz kilometre bölü saniye civarı olarak zikredilmektedir. Bu durum testlerde doğrulanmış alt seviye yüksek hızlar ve gelecekteki hedeflenen Mach sıfır nokta dokuz potansiyeliyle platformu keşif saldırı görevlerinde daha hızlı tepki, hedefe ulaşma süresinin kısalması ve hava savunmasıyla başa çıkma avantajı sağlar. Yüksek hız aynı zamanda savunma sürelerini daraltır. Tespit edildiğinde bile karşı sistemlerin tepki zamanını kısaltır ve hayatta kalmayı arttırır. Kızılelma'nın tasarımı kanart delta benzeri kontroller, iki dikey stabilizatör, düşük radar kesitli L O L R C S hatlar ve iç silah bölmeleri gibi özellikleri bir araya getirir. Baykar'ın yayınladığı test raporları, aerodinamik sistem identifikasyon testleri ve manevra testleri ile Kızılelma'nın sert manevra kabiliyeti ve stabilite kontrolü doğrudan doğrulanmıştır. Yani kanıt, saha testleriyle gösterilmiş manevra performansı, aerodinamik modelleme ve uçuş veri kayıtlarıdır. Bu tür testler hem kontrol yasalarının Flight Control Laws hem de gövde kontrol etkileşimlerinin gerçek uçuşta çalıştığını gösterir. Kızılelma'nın sonraki versiyonlarına dair süpersonik hedefleyen versiyonlar ve çift motorlu Twin Engine konfigürasyon planları olduğu bildirilmiştir. Tek motorlu ilk prototiplerin ardından planlanan çift motorlu varyant daha yüksek itki ve yedekleme ile süpersonik hız, daha yüksek yük taşıma kapasitesi ve daha iyi manevra sürat kombinasyonu sağlayacaktır. Ayrıca gelişmiş A E S A radar, I R S T D A S gibi sensör entegrasyonları ve daha geniş iç silah hacimleri beklenmektedir. Bu hem saldırı menzili, taarruz hızı hem de hayatta kalma yeteneklerini arttırır. Bu testler sadece ne kadar hızlı gidebildiğini göstermez. Aynı zamanda aerodinamik kararlılık, yüksek hızda kontrol edilebilirlik, structural integrity Gövdede kanatlarda yapısal sınırlar, bu kriterleri geçmeden operasyonel silah entegrasyonu ve aktif envantere kabul güvenli olmaz. Başarı, bir platformu gerçek operasyonel görevlere hazırlayan teknik anahtardır. Sürat ve otonomi kombinasyonu sayesinde hedefe hızlı müdahale ve daha kısa istihbarat vurma döngüleri, düşük gözlenebilirlik artı yüksek hız sayesinde hava savunmalarını aşma yeteneği, insansız yapısı nedeniyle insan riski olmadan yüksek tempo ve etkin görev tekrarları, Loyal Wingman takım uçağı rolleriyle insanlı uçakları destekleyip riskli görevleri üstlenme, operasyonel planlamada esneklik, daha hızlı vurçek, derin taarruzlar, deniz konuşlandırmalar sağlar. Stratejik açıdan Kızılelma, hava gücünün dağılımını, caydırıcılığı ve deniz karasal harekat senaryolarını yeniden şekillendirebilecek bir araçtır. Savunma planlarına yüksek hızlı, düşük izli, otonom taarruz istihbarat seçeneği ekler. Bu bölgesel güç projeksiyonunu güçlendirir. Low R C S ve stealth gövde tasarımı radar tarafından algılanmayı zorlaştırır, yüksek maksimum hız düşmanın tepki süresini azaltır, yüksek manevra kabiliyeti, tehditten kaçış ve taarruzda avantaj, iç silah bölmesi ve sensör entegrasyonu, hedefi saptayıp süratle vurabilme, A I destekli hedefleme ve karar sistemleri, insana bağımlılığı azaltıp tepki hızını arttırır. Bu kombinasyon keşif saldırı döngüsünü kısaltır ve hayatta kalma olasılığını yükseltir, dolayısıyla ulaşılmaz algısı oluşur. Ancak gerçek operasyonel başarı elektronik harp, entegrasyon, lojistik ve karşı tedbirlerle etkileşimle belirlenir. Hızlı hedef tespiti ve önceliklendirme, görev planı sırasında adaptasyon, dinamik rota, tehditlere göre manevra, Loyal Wingman davranışları, takım halinde koordine manevra, insansız uçuşta insan müdahalesini azaltarak daha hızlı otonom reaksiyon kabiliyetlerini sağlar. Bu, karar döngüsünü Sense, Decide, Act kısaltır ve görev başarısını arttırır. Baykar duyuruları özerk kalkış, iniş ve otonom görev idaresine vurgu yapmaktadır. Radar tarafından geç algılanma veya algılanamama, hedefleme zincirine girmeden görev yapabilme, hava savunma şebekelerinden daha kolay sızabilme, gizli taarruz ve derin vuruş yeteneği. Bu özellikle ileri hava savunmayla korunmuş hedeflere karşı hayatta kalmayı ve görev başarısını artırır. Ancak tamamen görünmez değildir. Çok katmanlı algılama, I R S D, elektrooptik, SIGINT ve sensör füzyonuyla tespit ihtimali her zaman vardır. Kızılelma, Baykar'ın T B iki bölü Akıncı vasıtasıyla kazandığı ihracat, operasyonel tecrübe ve marka değerine jet insansız savaş uçağı kabiliyetini ekler.
Bayraktar Kızılelma T S K'ya uzun menzilli, düşük hızlı, yüksek hızlı bir vuruş gözetim aracı sunarak hava üstünlüğü stratejilerinde insanlı uçaklarla beraber karma taktikler geliştirme, deniz konuşlu operasyonlarda T C G Anadolu'dan kullanım, deniz gücünü artırma, sahadaki hassas hedeflere daha hızlı erişim sayesinde harekatın temposunu değiştirme potansiyeli taşır. Bölgesel güç dengelerinde rakip aktörlerin hava savunma ve erken uyarı sistemlerini gözden geçirmesini zorunlu kılar, yani stratejik dengeyi etkileyebilir. Ancak etkinlik, lojistik, elektronik harp, katı test ve gerçek ısıl radar karşı önlemlerle nasıl başa çıkıldığına bağlıdır. Aerodinamik, kanart, delta, düşük R C S, yüksek manevra, iyi süzülme, iç silah hacmi ve düşük radar imzası dengesi sağlar. Motor, tek motorlu başlangıç vesaire çift motorlu gelecek planları. Tek motor başlangıçta yeterli itki ve basitlik sağlar. Çift motorlu konfigürasyon daha fazla itki, süpersonik potansiyel, daha yüksek yedeklilik ve artan taşıma kapasitesi sunar. A I entegrasyonu, uçuş kontrol, görev planlama, hedef tanıma ve takım davranışı otonomlaştırır. Böylece aerodinamik motor avantajları operasyonel anlamda daha etkin kullanılabilir. Bu bileşim aracın hem performans sınırlarını artırır hem de görev başarısını yükseltir. Yüksek hızlı aerodinamik davranışın stabilizasyonu, düşük R C S ile yüksek manevra arasındaki tasarım trade-off'u, motor entegrasyonu, soğutma, hava girişleri, yapısal yorgunluk, birleşme, güvenilir otonom kontrol yasaları, sensör entegrasyonu ve iç silah bölmesi tasarımı. Bu zorluklara çözümler yoğun simülasyon C F D çalışmaları, iteratif prototipleme ve en önemlisi gerçek uçuş testleridir. Bu süreç Türk havacılık mühendisliğinde bilgi birikimi, tedarik zinciri ve endüstriyel olgunluk anlamında kritik bir sıçrama sağlar. Bu yetenekler görev profillerini hızla düşük hızlı vuruşlar ve yüksek tempolu otonom taarruzlar yönünde değiştirir. Konvansiyonel hava güçleri, insanlı uçak drone taktiklerini entegre etmek, entegre hava savunma ağlarını yeniden yapılandırmak ve elektronik harp algılama yeteneklerini güçlendirmek zorunda kalacaktır. İnsanlı uçakların risk altındaki görevleri insansızlara devretmesi, pilot kaybını azaltıp operasyonel esnekliği artırır. Buna karşılık karşı tedbirler, sensör füzyonu, I R S T, ağ merkezli savunma önem kazanır. Kızılelma, Türkiye'nin yüksek teknoloji savunma üretme yeteneğinin somut bir göstergesi olarak milli gururu pekiştirir, stratejik özerkliği artırır ve ithal teknoloji bağımlılığını azaltır. Uluslararası arenada bu tür yetenekler savunma işbirliklerinde ve ihracatta pazarlık gücünü yükseltir, aynı zamanda savunma diplomasisi açısından bir kart sağlar.